When the big world falls apart and you think that the feeling will linger, you need somewhere to start. I will be here, I will be here. You don't mind if life's not that pretty, it will soon.
Değerli misafirlerimiz, Baydemirlerin Heymes Grup olarak sizleri Türkiye'mizin bu güzel bölgesinde ağırlamaktan dolayı son derece mutluyuz. Ben şirketim adıma Sayın Erdoğan Baydemir'in ve tüm çalışanların sizlere kucak dolusu selamlarını getirdik. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli misafirlerimiz, bu sene satış direktörümüz Sayın Barış Teke ve arkadaşlarının bölgesel olarak organize etmiş oldukları toplantılardan vatanımızın bu nadide köşesinde yine bir akşam vakti hep beraber Allah'ın verdiği rızıkla burada bir aradayız. Sizlerle olmaktan, sizlerle kucaklaşmaktan ve tüm çalışanlarımızla beraber size hizmette etmekten dolayı son derece mutluyuz. Bu kıvancı ve mutluluğu sizlerle paylaşıyorum. Tekrar hoş geldiniz. Afiyet olsun.
And then it all seems to fall apart. You can't breathe, you don't know what you're thinking. You need somewhere to start. I will be here, I will be here. I will be here, I will be here.